Çalıştırıyor, şok veriyor, şok etkisi veriyor.
Evet, şok etkisi yarat.
Ben de çalıştığımız mekanlara şunu yani söylesek de olmuyor. Ambulans getirin, işte hemşire getirin falan. Onun için ben çok sevdiğim bir arkadaşım var, kalp cerrahı sevgili Ali Aycan Kavala. Onunla böyle konuşurken dedi ki ya sana bir çanta hazırlayalım Cenk. Hani bundan sonra nereye gidiyorsan yanında o çanta olsun. O çantanın içinde bu alet var. Gerekli olan bir takım şeyler var, çok kolay. Bir de ben ve ekibime onun şeyini verdiler, eğitimini.
Hı hı.
Ona geziyorum artık. Yani çünkü stresli bir iş yapıyoruz.
Evet.
Çok stresli bir iş yapıyoruz. Mesela Volkan sahnede düştüğü zaman misafirlerin arasında 3 tane doktor var. Ve 3 doktor da müdahale ediyor. Ama bu ekipman olmadığı için kalbini çalıştıramamışlar.
Evet.
Eğer olsaydı çalışma ihtimali vardı. Ben de onun üzerine böyle bir önlem aldım kendimce.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler.